Hatay'dan biri şöyle sormuş, demiş hocam açıklamalarınız karşısında biraz şaşırdım doğrusu. Cemaate ve ortada dolaşan o bedduaya karşı daha keskin sözler sizden bekliyorduk. Şimdi bu cemaat kendi imkanlarını Kur'an'ın gerçeklerinin yayılması için hiç seferber eder mi? Biz böyle bir ümit mi taşıyalım dediklerinizden?
Şimdi seferber edip etmemesi ayrı bir konu. Ben orada o gittiğim zaman çok açık ve net bir şekilde Fethullah Hoca'ya bunları söyledim. Şöyle şöyle yapmanız gerekir diye. İşte orada mutabakat metninde az önce size okuduk. Yani bizi bilen bilir. Yani öyle Allah'a hamdolsun kapalı kapıların ardında eğer televizyonda bir şey söyleyemeyeceksem onu evde de konuşmam. Yani öyle gizli kapaklı bir şey yok. Neyse her şey açık ve net bir şekilde ortada. Şimdi bunlar gelir gelmez. O bizi ilgilendiren bir husus değil. Şimdi arkada mesele şu. Bu kadar geniş ülkelere yayılmış insanlar, o kadar emek veren bir sürü samimi gayret içerisinde olanlar var. Biz onlara inandığınız, yani herkes Kur'an'a inandığını söylüyor. İnandığınız Kur'an'a gelin diyoruz. O kadar. İnandım dediğine göre sen inanmıyorsun diyecek halimiz yok. İnandım diyorsa inanıyordur. Onun dışındaki değerlendirmeyi Cenab-ı Hak yapacaktır. Yani sonra yani ortada eğer mesela o dua şirk gibi bir şey olsaydı, yani burada yapılan nihayet bir kişinin günahıdır. Bir kişinin günah işlemesiyle bir kişinin şirk günah işlemesi arasında çok büyük fark vardı. Biz o en sert tepkilerimizi şirk günahlarına karşı koyuyoruz dikkat ederseniz. Kur'an-ı Kerim'e ayetlere yanlış anlam verildiği zaman koyuyoruz. Yanlış sistem kurulduğu zaman koyuyoruz. Yoksa insanların günahları, tamam, ona günahını hatırlatırsın. İster tevbe eder, ister etmez. Yani işlenen şeyin dozuna göre.
Bedduayla ilgili şöyle bir açıklama var. Denmiş ki hoca kendisi bizatihi beddua etmediğini söylüyor. Bir mülane, lanetleşme olduğunu söylüyor ve diyor ki bu işin benimle ilgisi varsa bana olsun o. Yoksa bizimle bir ilgisi o zaman bize iftira edenler olsun diyor. Bunda bir sakınca var mı?
Yani tekrar aynı şeyleri söylemenin bir anlamı. Mülanet kelimesi karşılıklı lanetleşmedir. Karşılıklı lanetleşme sadece eşinin zina ettiğini iddia eden bir erkeğin mahkemeye başvurması halinde eşiyle karşılıklı olarak yapılır. Onun dışında yapılmaz. Şimdi asıl laneti kim yapar biliyor musunuz?
Asıl Cenab-ı Hakk'ın laneti var. İşte ona karşı ne olacak? Bugün ben Müslümanım diyenlerin %99'u o lanetin altındadır. %99 da herhalde çok abartılı değil, biraz da küçük bir rakamdır. Ben size onu da söyleyeyim. Nedir o? Allahü Teala Bakara 159'da ne diyordu?
159.
159'du değil mi? Estağfirullah. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. İndirdiğimiz o açıklayıcı ayetleri ve doğruyu gösteren ayetleri gizleyenler. Min ba'di mâ beyyennâhu linnâs fil kitap. Bu kitapta insanlara açıkladıktan sonra. Ulaike yel'anuhumullah. Allah onları lanetler. Ve yel'anuhumul lâinun. Lanetleyenler de lanetlerler. Halidine fiha, öyle miydi? Ve illellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu beyyenu. Bundan sonra tevbe eden, durumunu düzelten ve beyan edenler hariç. Ve feulâike etûbü aleyhim.
Feulâke etûbü aleyhim.
Ben onların tevbesini kabul ederim. Ve ene tevvâbur rahim. Ben tevbeleri kabul eden ve merhametli olanım. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum kuffar. Ayetleri gizleyen, bak bir tane ayet de olsa onu gizlemiş olarak ölenler. Bak küffar diyor Allah onlara, kafir diyor. Ulaike aleyhim lanetullahi ve melâiket ve nâsi ecmaîn. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onların üzerinedir. Bugün Müslümanlar Kur'ansız bir Müslümanlık yaşıyorlar. Bütün bu sıkıntıların kaynağı o. Kur'ansız bir Müslümanlık. Şeyin birinci sırada mesela şeyi tenkit ettik değil mi? Şeyde teokratik devlet. Bu cemaatler ve tarikatların tamamı da teokratik bir yapıdır. Ne farkları var yani? Katolik kilisesinden farkları ne? Başlarında kendini tanrılaştırmış bir kişi ister Kur'an'ı kullansın, ister Tevrat, ister İncil'i, ne fark eder ki? Ona uymadıktan sonra. Ondan sonra da millete dindarlık cakası satılır. Yani şimdi bizim bütün gayretimiz, madem Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsunuz, o zaman Kur'an-ı Kerim'e gelin. Ama bir kesim Kur'an'ı bırakmış, yerine başka kitapları koymuş. O kesim artık kendine Müslüman demesin lütfen yani bu milleti artık bu kadar da kandırmayın ya. Başka bir isim bulun kendinize. Evet. Evet.